Merhaba, Toprak Ana'nın bu ilk programında konuğumuz e, Profesör Doktor Uçkun Geray ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, bugünkü konumuzu e, Tohum Kanunu olarak e, öncelikli olarak tercih ettik. Çünkü sanıyorum Toprak Ana'nın geleceği e, belki biraz kıyıda köşede kalmış bu konu açısından top, Tohum Kanunu'nun incelenmesi çok önemli. E, geçtiğimiz yıl hemen hemen bu tarihlerde kabul edilen yasamız e, yaklaşık bir yıldır basında da çok fazla yer almadı. Ama biz istiyoruz ki Tohum Kanunu e, hem akademik düzeyde hem e, insanlar, vatandaşlar insan, e, ve e, bu tohumlardan üretilen ürünleri tüketen insanlar tarafından bilinsin ve bunun önemini hepimiz kavrayalım.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani böyle bir kanun çıktı. Son derece hayati, tarım için hayati. Sadece tarım için değil, bir de o tarafı unutuluyor. Hayvancılık için, meralar için de önemli. Süs bitkileri için keza önemli ve ormancılık için önemli. Yani tohumculuk yasası aslında kapsamlı bir yasa.
Evet, yani oluşturduğu endişeler sadece tohumun e, kendisi ve e, bizim yediğimiz yemekleri değil, bütün bir tabiatı etkileyecek düzeyde büyük e, bir güce sahip.
Hayır. Tabii, tabii. Tabii.
Peki biz bu kanunla ilgili çok fazla detaylara girmek için süremiz yok. Ama genel olarak baktığımızda bu kanunun e, oluşturduğu biraz endişelerden isterseniz bahsedelim. E, ve bu kanun e, kimin yararına oluşturulmak isteniyor? En e, öncelikli olarak onu konuşalım.
Hı hı. Tabii, şimdi bu soru sorulmalı. Yani biz mecburiyet altında mı yaptık yoksa e, bizim siyasi erk dediğimiz erk bunu getirdi önümüze mi koydu? Yani onun bir politikası mı vardı? Bana göre ikinci alternatif daha önemli. Yani özelleştirme dediğimiz e, bir politikaları var biliyorsunuz. Limanlar vesaire de gidiyor. Bu cümleden olmak üzere bizim tohumlarımız da e, özelleştirilmiş diyebiliriz. Yani mülkiyeti, bunların mülkiyeti hem özelleştirilmiş hem de yabancı çevrelere terk edilmiş oluyor. Bu nasıl cereyan eder? Bu hangi mekanizmayla oluşur? Tabiatıyla bunu inceleyeceğiz, konuşacağız. Fakat <clears throat> bu kanunun son derece gerekçesini iyi okumak lazım. Gerekçesinde söylenen husus şu: tohumla ilgili bu tür işleri yabancı ülkelerde, Avrupa Birliği'nde özel sektör götürüyor. Fakat denetim kamu sektöründedir deniyor. Bu kamu sektöründe Türkiye'de yaratmak istiyorlar. Kanunun içerisinde bu var, kamu sektörü. Denetim yapan, yani işin bütün tarafı özel sektöre kalmıştır. Sadece denetimi kamu sektörüne, kamuya aittir şeklinde bir şey var. E, gerekçede bir ifade var.
Evet.
Bunun karşılığı da güya, güya tırnak içerisinde yaratılmış durumda kanunda bakarsanız.
E tabii e, ilk, ilk tasarıda şu vardı. G D O'lar, yani genleri değiştirilmiş organizmalar dikkate alınmadan yasa çıkarılmak isteniyordu. Daha sonra bu G D O'lar, yani genleri değiştirilmiş organizmalar kapsamdan çıkarıldı. E, böyle bir geliştirme yapıldı ama diğer hususlardaki sakıncaları devam ediyor. Bu bir yabancıların lehinedir. Şimdiye kadar işte rastladığımız tohumlarını bize satan, Ar-Ge yapan satan, biyoteknolojik yöntemlerle yeni yeni işte türler, yeni yeni verimli türler üreten yabancı şirketlerin bir elin parmağını geçmez, e, piyasamıza daha çok girebilmeleri için de aynı zamanda e, bir imkan onlara veriliyor.
Evet, şimdi anladığım kadarıyla bu bir, bir mülkiyet oluşturuyor ve bu mülkiyet ne yazık ki e, tamamen e, ulus ötesi büyük şirketlerin e, yararına düşünülmüş bir mülkiyet.
Hı hı. Olsun. Tabii, tabii.
Peki efendim, bu tohum kanunu e, sanıyorum ki ilk defa Türkiye'de uygulanan bir uygulama değil. Bunun e, dünyada da birçok e, ülkelerde geçmişi var.
Hı hı.
E, ve Avrupa Birliği'nde de daha uzun süreçte yaşanmış bir e, aslında erozyon var. Yani bu erozyondan daha çok bahsedeceğiz. Ne tip erozyonlar oluşturuluyor.
Hı hı. Tabii.
Ama e, bu Avrupa'da yaşanan sıkıntıyı sanıyorum Avrupalı çiftçiler geçtiğimiz yıl yasa henüz e, meclisten geçmeden dile getirildi.
Meclisten geçmeden. Evet.
E, bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yani bu çiftçilerin bu hassasiyetini bizimle paylaşması e, ve onların da benzer sorunları daha önceki yıllarda yaşayıp çok ciddi kayıplar vermiş olması e, nasıl yorumlanabilir?
Evet. Evet. Şimdi bu aslında insanlığın bir birikimi bu. Yani Avrupa Birliği'nde demin söz ettiğiniz gibi bir e, uzun senelere yaygın bir macera, bir hikaye var. Bu hikayenin sonunda, bu sürecin sonunda zarara uğrayanlar var. Avrupa'nın küçük çiftçileri. Ve bunlar da beş bin beş yüz elli üç görüşülürken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mektup gönderiyorlar. O mektubun içeriği son derece önemli. Yani yaşadıkları sıkıntıları hem kısa dönemde hem orta ve uzun dönemde, yani insanlık sıkıntısı olarak burada zikretmişler, yazmışlar. Onun için çok önemli. Mesela burada Avrupa Birliği'nin tercih ettiği yoğunlaşmış tarım modeli. Yoğunlaşmış tarım modeli ne demek? Entansif, yani ileri teknolojiyle yapılan tarım modeli demektir. Çok ağır sorunlarla yüz yüze getiriyor bizleri diyorlar. Topraklarımızı harap ediyor diyorlar. Petrol kaynaklı gübreler ve tarım ilaçlarıyla sularımız kirleniyor diyorlar. Sürekli olarak daha fazla yenilenmemiz, yenilenemez maddeleri tüketiyoruz diyorlar. Avrupa Birliği milyonlarca küçük tarım işletmesinin ve ancak onlarla birlikte gelişebilen bütün bir biyolojik çeşitliliğin yok oluşuna izin verdi diyorlar.
Binlerce bitki çeşidi yitirilmiş ve onlarla birlikte yüzlerce hayvan ırkı tarihe karışmış oldu diyorlar. Siz aynı hatayı yapmayın diye bize mektup gönderiyorlar.
Evet. O zaman buradan anlaşıldığı kadarıyla bu sadece ticari bir mülkiyet olmasının ötesinde çok farklı kayıplara sebep olabiliyor.
Tabii.
Bunların başında da biyoçeşitlilik geliyor sanıyorum.
Doğrudur.
Peki Tohum Kanunu ile biyoçeşitlilik arasındaki ilişkiyi istiyorsanız dinleyicilerimize biraz açalım.
Tabii. Şimdi efendim küçük çiftçinin, küçük çiftçi ve köylülük son derece önemli bir hadisedir. Yani bu hususta bizim entel, aydın geçinen insanlarımızın köylü sayısını azaltma, ne kadar az köylümüz olursa o kadar çağdaş ve işte gelişmiş oluruz anlamındaki o dışsal, anlamsız parametreye takılma meselesi ben ayıplıyorum. Çünkü küçük köylülük, küçük çiftçilik son derece önemlidir. Çünkü bu bir kültür mekanizmasıdır aynı zamanda. İnsan kültürüyle ilgili bir mekanizmadır. Bir imkandır. Ama demin sormuş olduğunuz soru biyolojik çeşitlilikle ilgili. Yani bu insanlarımız aslında pek ticari olmayan küçük pazarların, küçük toplumların aldığı, talep ettiği ürünleri, çok çeşitli ürünleri bazen işte bir çeşit katsın, çeşni katsın diye, bazen bir sağlıkla ilgili önlemi alabilelim, tradisyonel bilgimizi uygulayabilelim diyerekten, bazen de işte doğrudan doğruya gıda, ürün olsun, çeşitlilik olsun anlamında küçük çaplarda ürettiğimiz pek çok biyolojik çeşitlilik ürünü var, bir bitki var.
O zaman e, belki küçük çiftçileri arılara benzetmek mümkün. Çünkü onlar da tabiatta binlerce e, e, çiçeğin, ağacın tozlaşmasına destek verirken küçük çiftçiler de aynı şekilde geleneksel tohumları yüzyıllarca e, geriden gelen o geleneksel bilgelik e, sürecinde sürdürüyorlar.
Evet. Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Ve bunun tek dürtüsü sanıyorum ekonomik değil.
Evet. Hayır. Ekonomik değil.
Evet.
Bu bir kültür meselesi.
Evet, bu bir kültür.
Onun için ama bu tohumculuk yasası ne yapıyor diye bakalım. Bu biyolojik çeşitliliğimizi söndürüyor, gideriyor, azaltıyor, yozlaştırıyor, erozyona tabi tutuyor.
Evet.
Bu bakımdan son derece önemli bir şeyi var, karakteristiği var. Onu da dikkate almakta köylerimizin haklılık payı var.
Peki küçük çiftçilerimiz dedim, demişken bir başka aslında konuya birazcık değinmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde önemli bir kongre yapıldı Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Birinci Organik Tarım Kongresi adı altında yapılan bu kongrede birçok konuşmacı çok özel ve önemli konulara değindiler. Bunlardan bir tanesine özellikle değinmek istiyorum. Julian Rose, İngiliz ve İngiltere'nin önde gelen organik tarım hareketi insanlarından biri. Yaklaşık yirmi yıl İngiltere'de Soil Association kurumunda görev almış e, ve e, bugünlerde de Polonya'nın kırsal kesiminin ve küçük çiftçiliğini kurtarma konusunda önemli çabaları var. İsterseniz kongreden çok kısa bir e, bölüm aktaralım ve Julian Rose'un da benzer endişeleri nasıl dile getirdiğine bir e, kulak verelim.
Corporate domination of food and energy chain, plus the creation of genetically modified organisms, and perhaps the most important of all, an extremely passive reaction by the majority of citizens to this unprecedented crisis. Who are the main institutions behind the global problems? The World Trade Organization, United States Department of Agriculture, the World Bank and the International Monetary Fund, the European Commission, most national governments. Essentially, they all want to control food and farming for profit.
Evet, e, çok ilginç bir saptama. Sayın Julian Rose e, aslında bir Avrupa Birliği projesi kapsamında e, davetli olduğu kongrede e, çok netlikle e, bu sorunun arkasındaki muhtemel riskleri dile getirdi. Ve e, Dünya Ticaret Merkezi, Amerika e, Tarım Bakanlığı, Dünya Bankası ve I M F ve Avrupa Komisyonu'nun içinde yer aldığı ve hatta e, e, hükümetlerin, yani her ülkenin kendi hükümetlerinin de bu soruna ne yazık ki çözümler oluşturamadığına e, dikkat çekti. Sorun burada tabii daha geniş gıda ve enerji olarak adlandırılıyor ama biz de gıdaya esas olan bu tohum kanununun gıda yönünde en önemli e, dikkate alınması gereken hususlardan biri olduğunu tekrar ediyoruz.
Tabii. Tabii ama sadece gıda değil, ona dikkat etmek lazım.
Tabii, tabii.
Evet.
Şimdi e, tam da o konuya gelmiştik sanıyorum. Yani biyoçeşitlilik açısından tohum kanununun e, ne gibi riskleri var?
Hı? Hı hı.
Biraz onu konuştuk.
Hı.
Geleneksel üretimde e, küçük çiftçimizin e, binlerce yıldır süre getirdiği üretim e, mekanizmalarında çeşitliliğe nasıl önem verdiğine değindik. Ancak tohum kanunu dediğiniz zaman sanıyorum bu çeşitler çok aza indirgeniyor. Ve bir mülkiyet sebebiyle, bir mülkiyet e, hırsıyla e, belki çoğu e, laboratuvarlarda hibritleştirilmiş olan e, bu tohumlar e, çok aza indirgeniyor.
Evet. Evet. Şimdi bakın burada bir husus var.
Buna buyurun.
Sizin temas etme, etmeye başladığınız husus.
Tabii.
Şimdi benim e, verimli oldu diyerekten, bana para kazandırdı diyerekten hangi bitkileri üretmem, meydana getirmem lazımdır meselesinde bir kere Türkiye Cumhuriyeti olarak büyük bir imkanım yok. Ar-Ge imkanım yok benim.
Ve bu Ar-Ge kimin sorumluluğuna kalacaktır? Yabancı ticari şirketlerin Ar-Ge'lerine kalacaktır. Onlar yeni yeni hibritler, G D O'lu ürünler demeyelim hadi, hibritler, seleksiyonlar yapmak suretiyle yeni yeni bitkiler meydana getireceklerdir. Bunlara patent alacaklardır ve bunları da size satacaklardır. Bunlar verimli olduğu için küçük çiftçinin o demin bahsetmiş olduğumuz küçük anlamda ticari veya da diğer kültürel anlamda kullanmış olduğu bitkilerin piyasadan çekildiğini göreceksiniz.
Evet.
Bu sizin biyolojik çeşitliliğinizi azaltacak bir kere. Yani bu şirketlerin Ar-Ge'lerine şimdiden sonra kapı daha da çok açılmış olacak.
Evet.
Yani sizlere bunların bitkilerini, bitkileri, yeni bitkileri satar, patentini alır, tescil ettirebilir, sertifikasyonu alır. Bu nerede var? Bu bunların Ar-Ge'lerinde var. Onun için bizim piyasamız bugünkünden çok daha ileri düzeyde yabancı tohumların bağımlısı haline gelecektir.
Ve bu yaşamın da bir mülkiyet e, tehdidi altına girmesi demek değil mi aynı zamanda?
Hı hı. Tabii. Şimdi burada mülkiyeti dinleyiciler biraz daha değişik anlasınlar. Buradaki mülkiyet e, şeyin mülkiyeti, patentin kime ait olduğu meselesidir.
Evet.
Yoksa toprak mülkiyeti, bina mülkiyeti, gayrimenkul mülkiyeti değil. Bu bir e, mülkiyet kelimesi burada patent haklarının kime ait olduğunu. Şimdi siz eğer Ar-Ge olarak çalışıyorsanız ve yeni yeni bitkileri, yeni amaçlı, yeni verimli, üstün verimli bitkileri üretebiliyorsanız yabancı ülkeler ve yabancı işte şirketler olarak, tabiatıyla bunların gen kombinasyonlarını da götüreceksiniz. Patent şirketine vereceksiniz. Gen kombinasyonları üzerinden bunların patenti kime ait olacak? O şirketlere ait olacak.
Evet.
Bu mülkiyet, evet, bu mülkiyet hakkından bahsediyoruz biz burada.
Bizim yüzyıllık buğdayımız veya evet. Evet, evet, evet. Yüzyıllarca e, ekilip biçilmiş birçok tohumumuz başkalarının malı haline geldiği anda biz artık o tohumları...
Siz eğer patent, pardon Cem Bey, eğer siz patent hakkını almazsanız dediğiniz çıkacaktır.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'nin yapacağı çok önemli şey, en küçüğünden en büyüğüne, en az kullanandan en çok kullanana kadar bütün tohumlarının patent hakkını, gen kombinasyonları da dahil olmak üzere patent haklarını almaktır. Karşı tarafa bir kalkan olarak göstermektir.
Evet. Oluşturma. Bu çok önemli bir husus.
Evet.
Ee, sanıyorum şu anda Tarım Bakanlığı'nın ilgili birimleri e, ta, Tohum Kanunu'nun yönetmelikleri üzerinde çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve e, geçtiğimiz hafta yine bir başka sempozyumda Tarım Bakanlığı'nın da ifadesinde e, bu e, yerel tohumların sertifikasyon konusunda sanıyorum bazı kolaylıklar olacak. Eğer ki bu olursa, bu yerel tohumların sertifikasyon ve tescil işlemlerinin yapılabilmesi mümkün olursa sanıyorum bu riskler bir miktar bertaraf edilebilir.
Azalabilir.
Ve bu çok çok önemli.
Tabii azalır.
Eğer e, karşımıza büyük miktarda büyük e, bedeller ortaya konursa bu e, tohumları sadece ulusötesi firmalar patentleyebilecek ve bizim elimizden bu tohumlar e, çıkacaktır.
Hı hı. Tabii.
Bütün endişemiz, bütün endişemiz bu yönde.
Genleriyle alınacak. Yani mülkiyeti alınacaktır.
İsterseniz bir parça arası verelim e, şimdi e, ve e, Barış Güney'den Tohum albümünün Tohum parçasını dinleyelim.
Tamam.
Evet, Tohum Kanunumuzu Profesör Doktor Uçkun Geray ile konuşuyoruz, tartışıyoruz, endişelerimizi dile getiriyoruz. Şimdi e, Tohum Kanunu'nun e, olası e, patent e, konuları ve e, mülkiyet konularının dışında küçük çiftçiliğin de elimizden kayması biyoçeşitlilik yanında çok önemli bir geleneksel kültürü de elimizden kaydırabilir. Ve bu geleneksel kültür sanıyorum ki kitaplarda yazılı çizili olmayan, okullarda öğretilmeyen bir şey.
Evet. Tabii, tabii. Tabii çok doğru.
E, buna nasıl bakıyorsunuz? Yani bunun değeri nasıl ölçülebilir?
Şimdi efendim sizin ne kadar çok dereniz ve vadiniz varsa o kadar insan çeşitliliğiniz vardır. Sizin ne kadar çok ovanız, ne kadar çok yarınız, ne kadar çok havzanız, farklı iklim koşulları demek istiyorum, varsa o kadar biyolojik çeşitliliğiniz var demektir. Ne kadar çok biyolojik çeşitliliğiniz varsa o kadar çok insan kültürünüz var demektir. Koşmanız var demektir. Oyununuz var, folklorunuz var, yemeğiniz var demektir. Yani biyolojik çeşitlilikle insan kültürü arasında son derece büyük bir ilişki var. Bu ilişkiyi bir kere halkımıza bu mikrofondan bir bildirmek lazım.
Evet.
Son derece önemli dediğim olay o.
Sanıyorum bu biraz da millet olma vasfını oluşturuyor, değil mi?
Tabii şimdi eğer siz iki tane ivme alıp bir tanesi Avrupa Birliği'nin dayatmaları sonunda köylerden göç edeceksiniz. Köylü nüfusu, çiftçi nüfusu azalacak. iki bin yirmi beşe kadar yüzde on düzeyine indireceğim, göç edeceksiniz diyorsanız bir, bu anlamda bir dayatmanın karşısındaysanız. İki, biyolojik çeşitliliği tahrip eden şu kanunla ilgili bir dayatmanın, bir zararın karşısındaysanız iki tane ivme almışsınız demektir. Ve sizin kültürünüz, kırsal kültürünüz, tradisyonel dediğimiz, geleneksel kültür dediğimiz kültürünüzde de bir erozyon meydana gelir. Şimdi bu aslında bir dereceye kadar biraz ağır kalacak ama e, millet olma vasfımızı eski e, efendim niteliklere bağlı, o parametrelere bağlı olarak tarif ettiğimiz o millet olma vasfımızın da erozyona uğraması demektir.
Evet.
Bu tehlikeyi görmesi lazım entelektüelin.
Evet, evet. Demek oluyor ki bizim, e, küçük çiftçimizde entelektüel kesimin önce bir el ele vermesi çok önemli.
Çok önemli.
Yani küçük çiftçimizi anlamak ve, e, bu hukuk, bu adalet duygusunu kendi mozaik kültürümüzden oluşturmamız.
Evet.
Bir doğu veya bir batı, e, yönlendirmesinden ziyade.
Tabii ben kendim, biz kendimiziz yani.
Evet.
O bu burada büyük bir kültür var, büyük bir çeşitlilik var.
Evet. Yoksa tohum kanunu içindeki bazı doğruları tamamen yadsımak değil ama kendimize ait bu değerleri başkalarına, yabancılara, hele ki ticari kaygılarla kaptırmak gerçekten geri dönülmez bir kayıp olacak.
Hayır. Evet.
E, bugünkü, e, görüşmemiz, bugünkü sohbetimiz için çok teşekkür ediyorum size. E, sanıyorum, e, bu, e, yaklaşımlarımız bazı kesimlerin ilgisini çekebilir.
Hı hı.
Ee, özellikle on sekiz Kasım'da sanıyorum Türkiye aynı zamanda bu kanunun, e, tasarımcılarından, e, diyebileceğimiz U P O V, e, kurumuna üye olmaya karar vermiş. U P O V Cenevre merkezli ve tüm dünyada tohum kanunlarının genel tasarımını yapan bir kurum. Dolayısıyla U P O V'a üye olmak da tohum kanununu ne yazık ki tartışılmaz hale getirebilir. Bu da bir risk.
Tabii.
Bütün bunları aslında toplumsal uzlaşmaya götürüp ondan sonra, e, karara bağlamak çok daha yerinde olacak.
Bu, bu uzmanın dediği gibi pasif direnmemek lazım, aktif direnmek lazım.
Evet, evet çok haklısınız. Çok önemli bir noktaya değindiniz. E, Julian Ross'un aslında cümle arasında söylediği en önemli noktalardan biriydi. E, ve diyordu ki, e, gıda, enerji ve G D O'lu ürünlerin sonucunda ortaya çıkan en şaşırtıcı şey, e, bir reaksiyon oluşmamasıydı.
Ya.
E, ve vatandaşın bu reaksiyonu göstermemesi sonucunda da elimizden çok şey gidiyor. Umarım bir şeyler, e, katkılar sağlayabiliriz bu konuşmayla.
Tabii.
Çok çok teşekkürler bugünkü programımız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Hakikat ararsan eğer açık bir noktayı, açık bir nokta. Allah kula yakın, kuldan Allah'ta. Hakkın gizli hazi hazinesi toprakta.
Toprak Ana.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara toprak.
Hazırlayan ve sunan Cem Birder.